Evet arkadaşlar, yepyeni bir haftanın yepyeni bir piyasa değerlendirme videosundan da herkese merhabalar. Çok güzel bir borsa gününün daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Açılışı muazzam yaptık. 8210 rekorunu gördük arkadaşlar. Coşku hala sürüyor borsada. Sizlere biraz hisse bazında bazı anlatılar yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dün pazar günü özellikle filenin sultanlarından sonra onları da buradan tebrik ederim. Bir ses kaydı paylaşmıştık arkadaşlar. Onun öncesinde analizlerimiz olmuştu. Bunların hepsine Twitter ve Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Tekrardan belirteyim. Dediğim gibi pazar günü arkadaşlar saat 8'de bazı hisseler bırakmıştım. Gözüme güzel gelen evladiyelik arkadaşlar. Borusan Yatırım'da hedefimiz bugün, yani birinci gün itibariyle geldi arkadaşlar. %10'luk tavan bir açılış yaptı ve hedefimiz bir anda geldi. Ülker tarafında da arkadaşlar %6, %7'lik yükselişler gördük. Hedefin yarısı neredeyse tamamlandı. Galata Wind Enerji'de ise hedefimiz 36 idi. Burada %5, %6'lık bir yükseliş Galata Wind tarafında da gördük arkadaşlar. Muazzam bir gün, muazzam bir başlangıç. Borsa tarafında da bugüne özel, pazartesiye özel de iki tane yeni evladiyelik hisse bıraktım. Bunlar için de Twitter'ı takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Şu an Twitter profilimde mevcuttur. Dediğim gibi sadece takip edip ücretsiz içeriklerden faydalanmanız yeterlidir bunları görmek için. Onun dışında arkadaşlar borsa tarafını bir yana koyarsak Forex tarafında da 2x Eylül hedefini başlatmıştık. İlk iki haftayı tamamladık arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size de isterseniz. İlk haftamızda 2500 dolarla başlamıştık. Bunu 5000 dolara getirdik. İkinci haftada 5000 dolarla başlayıp bunu 10.000 dolara getirdik. Bu haftanın hedefi ise 10.000 dolardan 20.000 dolara ulaşmak olacaktır arkadaşlar. İşlemler şeffaf bir şekilde FÖH özel grubumuzdan paylaşılmakta. Bu gruba da ücretsiz bir şekilde katılmak isteyenler bana Twitter'dan olur, Telegram'dan olur yazabilirler arkadaşlar. Alımları yapacağım. Forex tarafında, borsa tarafında, yurt içi, yurt dışı piyasalarda her yerde FÖH olmaya devam edecek. Şimdi biraz ekonomik takvime bakalım. Bugün bildiğiniz gibi sabah saatlerinde arkadaşlar bir enflasyon verisi aldık saat tam 10'da. Önceki veriye göre bir düşüş var. Enflasyonda bir düşüş var arkadaşlar. Fakat tabii ki de enflasyon hala devam ediyor. Bu düşüşle beraber borsa tarafına güzel bir alım geldi. Dediğim gibi 8210 bantlarına gidildi.
Bu düşüştense aslında yavaşlama dersek daha doğru olacaktır. Enflasyon artışında bir yavaşlama var arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Bir düşüş yok şu ana kadar. Ben düşüşün 2024'ün yarısından veya 3. çeyreğinden sonra başlayacağını düşünüyorum. O zamana kadar da daha çok uzun bir vaktimiz var. Ve borsa tarafında, dolar tarafında beklentileri de videonun ilerleyen dakikalarına vereceğim zaten. Çarşamba günü arkadaşlar dolar verilerimiz var. Perşembe günü önemli dolar verilerimiz var ve cuma günü de Almanya tarafından enflasyon verisi gelecek. Bunlar yurt dışı piyasalarda işlem yapan arkadaşlar için. Onun dışında arkadaşlar banka tarafında bildiğiniz gibi şu an kredi almak oldukça güç. Ticaret yapan kişilerle konuştuğumda oldukça güç şekilde ve çok yüksek faizli krediler verildiğini söylüyor. Bu şekilde arkadaşlar ekonomi yürümez. O yüzden bir kredilerde musluklar tekrardan açılabilir. Bir kolaylıklar getirilebilir diye düşünüyorum. Ama bunun ihtiyaç kredisi dışındaki kredilerde olacağını da düşünüyorum. Bunu da altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde de piyasayı nabzını tutmuş oluyoruz. Bugün de en çok kazandıran hisseler inşaat, banka, iletişim, elektrik ve basit metaller tarafında oldu. Bizim dün paylaştığımız hisse Borusan Yatırım birinci götürdü arkadaşlar. Mükemmel bir analizle bu hisseyi vermiştik arkadaşlar. Onun dışında da Asuzu, Gesan, Cante ve Akhol var arkadaşlar. Bunlar da en çok yükselen hisseler oldu. Güzel bir güne başladık. Umarım haftanın geri kalanında da bu şekilde devam ederiz. Portföyümüz de yenilendi arkadaşlar. Bu eski portföy son iki eklediğim hisseyi de görmek için Twitter'a bakabilirsiniz. Şimdi isterseniz borsa tarafında analizlere geçelim. Borsa tarafında arkadaşlar dolar bazında bakılabilir. Evet doğrudur. Fakat dolar bazında da enflasyon olduğu için şu an dolar bazında bir bakışın doğru olacağını düşünmüyorum. Bildiğiniz gibi 7950 hedefimiz vardı. Bu hedef kırıldı. Şu andan itibaren 8500'e kadar, evet doğru duydunuz, 8500'e kadar burada önümüzde bir direnç yok arkadaşlar. Psikolojik direnç 8500 seviyesi olacaktır. Bunun da coşkunun sürdüğü her gün devam edeceğini düşünüyorum. Coşkunun nasıl bitip bitmediğini de şu şekilde anlayacağız arkadaşlar. Mum grafiği okumak bir sanattır bildiğiniz gibi. Bunu tecrübeyle de yapabilirsiniz. Burada göstereceğim şimdiki stratejiyle de yapabilirsiniz. Eğer arkadaşlar kendinize belirlediğiniz desteğin aşağısına gidip kırılma gelmezse, bu hareket bu şekilde bir kırılma yapmadığı sürece coşku sürüyor demektir. Piyasa aşağı düşse bile alıyor demektir arkadaşlar. Şuradaki destekten dönmesi bizim için yeterli olacaktır. Bu da ufak bir trik olsun. Bunun gibi trikleri de videolarda vermeyi düşünüyorum arada bir. Destek dirençlere uymak gerekir arkadaşlar. Çok önemli teknik ibarelerdir. Buradan da herkese tekrardan söylemek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar ons altında hedefimizi ses kayıtlarında Telegram üzerinden vermiştik. Benim bu hafta beklentilerim şu şekilde olacak. Öncelikle 1930 tarafına doğru bir geri çekilme, düzeltme hareketi bekliyorum. Sonrasında hedefimiz aynen bu şekilde yukarı doğru olmalıdır arkadaşlar. 2000'lere doğru tekrardan çıkıyoruz. Orta vadeli tabii ki de bu kısa vadeli bir hedef değil. Kısa vadeli hedefimiz de 1930'lardan sonra 1950 tarafına tekrar 20 puanlık 25 puanlık bir çıkış olacaktır. Buradan da herkesin bilgisine gram altın tarafında da ben yükselişin buradaki dip seviyesinden sonra geleceğini söylemiştim. Özellikle arkadaşlar yeni rekorun gelmesi için bu tarihi zirvenin üstünü kırdığında 1800 seviyesi çok kısa bir vadede gelecektir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şu an hareketler yavaş yavaş tekrardan yukarı. Fakat 1715'e geldiğinde ve bu zirve kırıldığında 1800'e kadar çok hızlı bir atak gelebilir. Bunun da buradan bilgisini vereyim arkadaşlar. Bitcoin tarafında ise düşüş beklentim hala sürüyor. Gördüğünüz gibi zaten grafiklerin hacmi iyice düştü. Burada iki tane yeşil mum yanıyorsa bunların hacmi olmuyor arkadaşlar. Kırmızı mumların da aşağı doğru hacimleri kuvvetli olmakta. Şu anda zaten burada gördüğünüz indikatörle beraber sell sinyali de almışız, satış sinyali almışız yani. Buradan da bu hafta en azından 24.000 seviyelerini göstermesini bekliyorum. Bu ayın sonuna kadar da arkadaşlar artık 21-20.000 bantlarını bekleyeceğim. Oralardan da alımlar müsaittir. Tekrardan buradan bilgileri vermiş olayım. Evet arkadaşlar, haftanın ilk videosunda sonuna geldik. Sonuna kadar izleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Buradan beğendiyseniz beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki video çarşamba günü görüşmek üzere.